Bak yabani hayvan derken az önce ayı dedim. İzleri göster. Bunu ben yapmadım. Parmakları göster. Gel buradan göster. Şunu şunu. Bak pençe izlerini görüyor musun bak. Bak. Gördün mü? Şu an biz belamızı bulmaya gidiyoruz. Bak yukarı doğru devam ediyor bak. Bak gel gel burada daha iyi belli gel. Bak izleri çek. Bak şu izi çek özellikle. Gördün mü? Bak. Yukarı doğru gidiyor gel. Bak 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 bunlar hep ayı. Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Marla gel Marla. Nereye gidiyor kızım? Gel bakayım buraya kraliçem. Bugün arkadaşlar hava maşallah çok güzel. Uzun bir zaman sonra güzel bir havayı yakalamışken enerji doldum. Hemen dedim şu evlatları alalım, bir dışarıya çıkalım. Benden de bayağıdır dışarıda video istiyorsunuz. Bugün dedim ki normalde bak geçen gün sokağa gitmiştik, tamam mı, çarşıya. Bugün dedim orman videosu yapalım. Bayağıdır ormana gitmiyoruz. Ormana gideceğiz. Köpeklerle mekan arayacağım. Böyle tehlikeli biliyorsunuz tilercilerin, balicilerin mesken tuttuğu veya paranormal olayların olduğu bir mekanlar oluyor. Daha önce de gidiyordum. Bugün gideceğiz abi, teftiş edeceğiz. Gündüz vakti gideyim dedim. Gece gitmeyelim. Geceleri çünkü biraz sıkıntı oluyor. Yani bize bir sıkıntı olacağından değil de şimdi karşımıza bir şey çıkar. Şimdi alacağım yanıma Arjantin'in öz evladı Tyson'ı. Anadolu'nun, Almanya'nın öz evladı Marla'yı. Tabii bunlar hiçbir şey. Bir de onun yanına aslan dedemi alacağım. Şimdi karşımıza biri çıkar falan. Sonra köpeklere ziyafet yapmakla uğraşmayayım diye diyorum. Ama isterseniz başka zaman akşamda gideriz. Hatta bir gün sözümüz vardı zaten. Neydi o? Hatırlıyorsanız bir ara ben bir yere gitmiştim. Üç tane yer vardı gizli mahzen. Burada bir yer. Bundan birkaç ay önce. Kim vardı yanında? Hades'le Sofya vardı herhalde. Sofya kızım vardı yanlış hatırlamıyorsam. İstiyorsanız bir daha oraya gece de gideceğim, haberiniz olsun. Yorumlara yazın. Bugün evlatların hepsinin keyfi yerinde. Ama dedemi bir görün ya. Dede maşallah makina gibi oldu. Biliyorsunuz kulağı da kırılmıştı. Dede gel. Dede gel dede. Gel bakayım buraya. Kapatmayacağım gel. Hemen kapatacağım sanıyor bak. Hemen uzaktan uzaktan geliyor. Kulağına da maşallah dikmeye başladı benim oğlum diğerini. Onu şu an vitamin D vitamini takviyelerini yapıyorum. İnşallah silah gibi olacak. Baksana nasıl büyümüş. Şimdi biraz daha anlarsınız. Size bir şey diyeyim mi? Bak en son tarttığımda bu veterinerde on bir kiloydu herhalde. Şu an yaklaşık olarak şöyle bir dakika bir tartalım. bir, iki, üç, ee, bir on sekiz, on dokuz, yirmi kilo var. Maşallah benim oğluma. Maşallah değil, nazar değmesin. Bugün abi Tyson babayı istiyor. Tyson gel. Marla gel. Hadi gidiyoruz kızım. Bugün Tyson babayı istiyorum yanıma. Kraliçe Marla'mı ve dedeyi alacağım. Dedeyi de alıştıracağım ki şimdiden yavru ya. Abilerini, ablalarını örnek alsın. İleride makina gibi olsun değil mi aslanım benim be? Karizmanın, yakışıklılığının öz evladı. Maşallah benim oğluma. Aynı babasına çekmiş gel. Şimdi bugün onları götürüyorum. Bir dahakine de hangisini götürmemi isterseniz yorumlara yazın. Sizden de bir ricam var. Gitmeden önce beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi gidelim Tyson baba. Şimdi bak. Tyson sana bunu takacağım.
Tamam paşam. Gel. Gel. Tyson gideceğini anladı ya, nasıl mutlu bak. Gece sen de mi gelmek istiyor? Gece gelmek mi istiyor? Gece gezeceğimi anladı ya bak. Marla gel, hadi gidiyoruz. Marla gel. Hadi kızım koş. Koş. Gidiyoruz kızım gel. Gel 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 kraliçem benim be. Eski günlerdeki gibi. Hadi kızım gelin. Ulan gece de anladı gideceğimi. Önden önden koşturuyor ya. Gece seni de mi götüreyim kızım? He? Bugün <laughs> bak her zaman Anadolu'nun öz evladı diyordum. Bugün size harbiden Anadolu'nun öz evladını getirdim. Bugün Toros'umuzda, dağ keçimizle, dağların aslanıyla yola çıkacağız. Nasıl ama Toros'umuz arkadaşlar? Şöyle bir yukarıdan göster Toros'u be. Millet bir araba görsün be. Maşallah benim aslanıma. Bunu arabanın lakabı ne olsun? Yorumlara yazın. Buna iyi bir lakap bekliyorum sizden. Bundan sonra bizim zorluğumuzu, kederimizi, sıkıntımızı hepsini bu çekecek. Dur. Kimse var mı dışarıda? Tamam Marla geç. Dede geç. Tyson geç. Hemen üçlü tayfada gideceğini bildi ya bak önden nasıl çıktılar. Gençler hazır mıyız? Hadi Toros'umuzla yola çıkalım bakalım, tamam paşalar. Hadi arkadaşlar şimdi biz arabaya binelim, daha nereye gideceğime karar vermedim. Yolda teftiş edeceğim. Ormanda kaldığımız yerden devam ederiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir dağa geldim. Öyle böyle değil. Buradaki manzarayı bir görün. Şimdi tabii ki buradan bir manzarayı göster. Buradan bir şey görünmüyor da. Şimdi biz farklı kısımlardan geldik. Öyle bir manzara vardı ki bir gün o manzara eşliğinde köpeklerle mangala gelip video çekeceğim size söz. Şimdi ben buraya geçen gün de gelmiştim. Ama geçen gün geldiğimiz zaman kardan yollar kapalıydı, tamam mı? Bildiğiniz arabayla kalmıştık yani. Bayağı uğraştık çıkana kadar. Şimdi bir hafta sonra tekrar geldim. Ee, gene kar var. Şuralarda gördüğünüz gibi. Ama bayağı azalmış. Gene ben en yüksek olan kısma doğru geldim de. Şu anda herhalde bir bin beş yüz rakımda falan varızdır diye tahmin ediyorum. bin beş yüz iki bin rakım vardır. on numara yer, huzurlu, kimse yok, sessiz sakin ama şeyden çekindim ben. Şimdi dağın başı burası, inşallah dedim kurt, ayı, çakal, tilki ve farklı bir yabani hayvan gelmez. Çünkü gelirse bizim çocuklar boğar. Şimdi çocukların hepsi bagajda. Ee, hepsini bagaja koydum. Bu arada bagaj hava alıyor arkadaşlar. Hava almasa koymam yani. Sakın kimse niye bagaja koydum falan demesin yani. Sonuçta evladımız hava almayacak olsa oraya koymam. Bu arabanın bagajı geniş zaten. Şimdi bir çıkaralım. İlk tepkilerini merak ediyorum, tamam mı? Biraz bunun kilidi zor açılıyor ama bakacağız şimdi. Hazır mıyız arkadaşlar? Hadi bakayım. Gençler salıyorum. Bir, iki, üç. İnşallah kimse gelmez. Hadi bakayım gel. Gel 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 gel. Aferin benim aslanlarıma. Tyson baba gel, kayışı çıkarayım mı? Gel. Tyson dur. Tyson dur. Gel bakayım paşam. Hadi koş bakayım. Domuz momuz çıkarsa avla oğlum. Aslanım benim be. Dede neredesin dede? Gel. Gelin gençler gel, yürüyüşe gidiyoruz gel. Tyson Paşa. Şimdi bak dogoların Burunları o kadar keskin ki arkadaşlar bak hemen etrafı görüyorsunuz. Bak nasıl teftiş etmeye başladı. Bak bak aslanım benim. Şimdi burada domuz momuz boğar o. Gel. Marla gidiyoruz, hadi gelin kızım. Hadi bakayım gençler. Hadi bakalım iyi bir kartopu savaşı yapalım. İyi bir teftiş yapalım size. Gel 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 gel. Marla koş. Aslan kızım benim. Dede gel sen de ilk defa kar gör hayatında bakayım gel. İnşallah kimse çıkmaz karşımıza. Çocukları da saldık ama. Gel bakayım. Aslanlarım benim koşun. Tyson. Oo sesim ne güzel yankı yapıyor lan. Dede gel kartopu savaşı yapalım dede. Dede gel. Dede koş. Dede hadi kartopu savaşı. Dede koş. <laughs> Gel. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Dede geliyor mu? Aslanım benim be gel. İlk bir karı tat bakayım şöyle. Karla temizleyeyim seni bakayım karla. Karla bir temizleyeyim bakayım seni karla. Heh? Aferin benim paşama. Gel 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 gel. Hadi gidiyoruz gel. Gelin bakayım aslanlarım. Şimdi bu daha siz bir de geçen gün görseydiniz arkadaşlar. Geçen gün burası muhteşemdi. Her yer bembeyazdı. Bu sene daha bizim buraya iyi kar yağmadı çiftliğin oraya yani. Geçen sene izleyenler bilir. Çiftlikte diz mesafesinde kar vardı. İnşallah bu sene de yağar. Ben karı seviyorum. Karı sevdiğim için karla oynamak, karla vakit geçirmek, karı tatmak hoşuma gidiyor. Gel. Tyson beni de bekle oğlum. Tyson Paşa. <laughs> Vallahi bunlar marlayla aldı başını gidiyor. Ulan oğlum. Beni de bekleyin lan. Oo bak buralar iyice derinleşiyor ya. Vallahi iyice derinleşiyor. Dede koş. Koş dede koş. Hadi abilerin ablaların yanına. Hadi bakayım. Hadi bakayım paşam. Oh. Alın size doğa yürüyüşü, orman yürüyüşü. Beni de bekleyin oğlum. Oh. Ulan canım çıktı. Benim yürüyüş benden bu kadar. Benden bu kadar. Marla özledin mi karı Marla? Bak Marla'ya bak. <laughs> Marla gel. Marla. Bir. Bak bak bak. Bak Marla. Gel. Marla yürüyemiyor ki. Tyson. Bir bakın oğlum bana. Ulan kimsenin umurunda değilim ki. Bir geçsin bakayım iyice enerjisini atsınlar. Onlar şimdi bölgeyi teftiş ediyor arkadaşlar. İlla ki burada bir yabani hayvan izine rastlarlar, ona eminim yani. Bak yabani hayvan derken az önce ayı dedim. İzleri göster. Bunu ben yapmadım. Parmakları göster. Gel buradan göster. Şunu şunu. Bak pençe izlerini görüyor musun? Bak. Bak.
Gördün mü? Bu insan değil. İnsan ayağı zaten böyle olmaz. Kocaman gördüğünüz gibi burada ayı gitmiş. Çünkü bayağı yukarıdayız arkadaşlar. Bak bu ayı ayak izleri. Ulan inşallah karşımıza çıkmaz ha. Gel bakayım bak şurada duruyor izler. Devam ediyor. Bak gel. Gel bakayım nereye kadar gitmiş. Aa bak bak. Bak buraya bak. Bak bunlar ayı ayak izi. Görüyor musun pençeleri? Bak. Burada büyük ihtimalle ayı ini var. Ya bakayım nereye doğru gidiyor. Bir takip edelim. Şu an biz belamızı bulmaya gidiyoruz. Bak yukarı doğru devam ediyor bak. <coughs> Bak gel gel burada daha iyi belli gel. Bak izleri çek. Bak şu izi çek özellikle. Gördün mü? Bak. Yukarı doğru gidiyor gel. Bak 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 bunlar hep ayı. Çünkü böyle domuz momuz olamaz. Kocaman. Ayak izinden ne belli sizce bu ne abi? Yorumlara yazın. Ben yüzde yüz ayı diyorum bak. Hah. Böyle devam ediyor. Yukarı doğru gitmiş. Şimdi köpekler kokusunu alır zaten. Gelin bakayım iyice çıkalım. Yalnız burası çok tehlikeli duruyor ya. Şuraya baksana abi. Çok korkutucu bir yer yalnız. Ulan karşımıza da inşallah ayı çıkmaz ha. Ama köpekler kokuyu aldım anlamadım da bak onlar bir teftiş içinde şu anda. İkisi de bir arayışta. Marla bizi koruyun kızım tamam. Gel. <coughs> Ayı gel oğlum ayı. Gel oğlum gel. Gel aslanım benim neredesin bakayım. Vallahi ayı var burada. O yüzde bir milyon ayı izi. Bak. O kadar da büyük konuşuyorum. Yüzde bir milyon. Burada ayı var. Bu büyük ihtimal bak burası iyice tepeye çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Büyük ihtimal burada bir yerde onun ini var. Yemek aramaya geldi. Ya bakayım yukarı doğru çıkalım da nasıl çıkacağız ki? İnşallah düşmeyiz. Tyson baba gel. Buradan biraz çıkış zor olacak bizim için ya. Çok dik. Vallahi çok dik. Ya bakayım hadi bismillah diyelim gel. Dede gel oğlum sen beni korursun gel. Gel dede. Hadi bakalım aslanım. Ulan karşımıza ayı çıkmazsa iyi harbiden ha. Tyson baba bizi bekle önden gitme. Tyson uçmuş bile ki. Heh. Tyson bekle oğlum gitme. Tek başına gitme Marla'yı da al. Heh, Marla gidiyor peşine. E tabi Tyson Marla'ya göre daha atik ve çevik ya. Bir de işin kötü tarafı buradan yuvarlanırsak <laughs> sen o zaman gör manzarayı. İnşallah yuvarlanmayız.
Ama bak burada ne buldum, gel. Bak mantara. Bu ne mantarı biliyor musun? Bu dağ mantarı. Doğru mu arkadaşlar? Bu çok zehirlidir. Buna dokunduğun zaman yirmi dört saat içerisinde ölürsün. Anladın mı? Böyle zehirli ha. O yüzden buna dokunmadan koyuyorum buraya. Ne olur ne olmaz. Gel bakalım. Lan nasıl çıkacağız buradan abi? Çok rampa ya. Huh. Lan eski dağcılardan kim kaldı be? Koş. Tyson beni de bekle. Aa, Marla çıkmış bile tepeye. Marla tek başına gitme. Ulan biz çıktık da buradan nasıl ineceğiz geri? Onu düşünmedik. Arkadaşlar az önce çok büyük bir talihsizlik geldi başımıza. Daha en aşağı tarafta mikrofon düşmüş yakamdan. Tamam mı? Sonra o kadar çıkmıştık. Bir daha indik. Bir daha çıktık. Şimdi ufak bir mola verdim. Daha tam çıkamadık bak. Daha böyle yukarı doğru devam ediyor. Ama çok eğimli olduğu için emin olun bizi çok yordu. E, yandım yani, öyle mi değil. Çok sıcak. Sıcak dediğim de hava soğuk da yukarı doğru gittiğimiz için, tırmandığımız için acayip yordu beni. Şimdi yukarı doğru gelin devam edelim. Şimdi bir gaza geldik gidiyoruz ama inşallah harbiden karşımıza ayı falan çıkmaz. Çıkarsa çünkü büyük bir problem yaşarız. Da biz belaya doğru gidiyoruz dediğim gibi. Tyson baba! Aslanım benim, ayıyı paramparça eder şimdi o. He paşam. Neyse az kaldı, hadi bakalım. Durmak yok. Oh. Abi çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum. Ama Marla bir şey buldu. Ne buldun kız, fare mi? Ağacın içini kazıyor. Hadi kızım gelin. Gel Marla gel. Hadi kızım. Önden gidin bir teftiş edin bakayım. Oh. Arkadaşlar ben daha çıkamayacağım, pes ediyorum. Heh. Yoksa bayılacağım burada. Oh. Çizmeler zaten teki iki kilo. Abi gideyim derken canım çıkıyor ya. Şuraya bir yatayım ben, bayılacağım. Oh. Marla gel. Marla gel. Kızım benim. Oh Tyson gel. Tyson gel, yatıyoruz oğlum gel. Gel. <laughs> Dur dede dur. Dede dede. Ulan canım çıktı ya. Tyson. Sevdin mi oğlum burayı? Ha paşa.
Vallahi gene vardır bunda da bir hayır arkadaşlar. Bak rampayı göstersene bir. Çıkılacak gibi değil. Çok yoruldum. Öyle böyle değil arkadaşlar. Şimdi çıkar çıkmasına da e, belki de ayı mayı vardır abi, tabii şimdi bizi boğar. Çünkü yanıma silah milah da almadım ben. Ne olur ne olmaz. Hiç aklıma gelmedi ayının olacağı bu bölgede. Ama varmış. Bir dahakine isterseniz öyle geliriz. Bu sefer bu çizmeyi giymem abi, canım çıktı. Marla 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 hadi koşun. <laughs> Allah dedi ısırma lan. Manyak. Hadi kartopu savaşı gel. Marla. Koş. Hadi kızım. Gel. Bir. Bak bak burada burada. Tyson'a bakma. Bir. İki. Üç. Koş. Hadi kız, yoruldun mu sen de? He? Şurada bir yuvarlayayım mı kendimi? Tepe taklak gider miyim aşağı ki? He? Dur atayım. Hadi bayılma şakası. Hani kimse bir şey yapmıyor mu? Ben öldüm. Dur bir daha kalkayım bayılayım. Uf, anam Marla yavaşla kız, aşağı düşürüyordun beni, dur. Dur. Heh. Yalnız karda yatmak çok zevkli ha. Dede yat sen de oğlum yat. Hadi bakayım. Hadi bakayım koş. Tyson gel. Hadi kartopu savaşı gel. Hadi. Hadi. <laughs> Allah atıyorum. Bir, iki, üç. Hadi bakayım. Yakal onu gel. Yakal onu gel. Marla nasıl mutlu oldu ama. Harbiden bak. Hadi Marla. Bir, iki, üç. Hadi kızım. <laughs> Marla geliyor. Hadi. <laughs> Marla Marla. Yalnız buz gibi oldu, ellerim dondu lan. Acayip soğuk. Hadi Marla bir daha. Kendimi şuna çok fena yuvarlayasım var ya. Ama korkuyorum kafamı vururum ağaçlara diye. Bir poşet alsak üstüne oturup kayardık aslında. Hadi gel. Ben kayıyorum Marla gel. Dede gel. Hadi gidiyorum. <laughs> Hop. Hadi Marla. Dur ısırma kız. Manyak. Yavaş. Hadi. Kayıyorum ısırmadan bak, ısırmadan. Sen oyunun dozunu kaçırıyorsun kızım. Oyunun dozunu kaçırıyorsun. Hadi. Hadi. Hadi Allah. Hadi gidiyor. Isırma kız. Manyak. Bu da beni ısırıyor ya. Atıyorum. Bir, iki, üç. Yakalasana kız onu. Hadi. <laughs> Acayip zevkli be. Hadi kızım.
Heh. <laughs> Vallahi süper. Oh. Her yerim sırılsıklam oldu abi. Hadi inek gelin. Yeter mi bu kadar? Ha paşam. Vallahi her yerim sırılsıklam oldu. Dondum. Oh. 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 Vallahi dondum lan. Buz gibi buz. Oh. Şimdi arkadaşlar gene aşağı inelim. Boş ver abi, gitmeyelim yukarıya. Dediğim gibi ayı mayı çıkar. Yanımıza silah almadık, bir şey yapmadık. Ne olur ne olmaz. Şimdi işin esprisi bir yana. Ayı köpekleri öldürür yani. Anladınız mı? Bir de gelir dedeye saldırır. Dede ondan sonra ayıyı boğmak zorunda kalır falan. Sıkıntı yaşamayalım. Hadi gençler. Bir de şimdi buranın inişi var. Nasıl ineceğiz bakayım. Onu da merak ediyorum. Oh. Bu beni taşır mı be? Bakayım. Oo sağlam ha. Oh. Taşımazmış. Taşımazmış. Anlık kara bastım ya ayağım kaydı. Yoksa kaymam öyle. Nereye gitti bizimkiler? Tyson! Marla gelin. Gelin evladım, gel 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 gel. Au! Au! Tyson'ın bakışı çek Tyson'ın. Au! Oğlum kurtlar geldi, kurtlar. Au! Benden de iyi kurt olur ha, değil mi? Ha? Hadi Tyson. Tyson kurtlar geldi oğlum, yakala onları. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yalnız üçü de var ya, çok güzel uyumlu olmadı mı bu arada? Tyson, Marla, dede. Vallahi on numara oldular. Şimdi gidelim arkadaşlar aşağı doğru. Tamam mı? Çamur oldum lan leş gibi. Niye böyle olduk? Hadi gelin bakayım. Mikrofon. Abicim bu mikrofon ne kadar düşüyor ya. Olmaz böyle arkadaşlar. Biz abi boşuna oradan yolu uzatmışız. Bak buradan direkt yol varmış. Baksana. Hah. Hah. Vallahi boşuna tırmanmışız orayı biz ya. Burada on numara dümdüz yol varmış. Kendimize iş çıkardık. Ama buraya bir mangala gelmemiz lazım. Oh. Ben inişinden korkuyordum da inişi daha kolay oldu. Vallahi inişi daha zevkli.
Hadi oğlum gelin. Gel bakayım Marla, Tyson baba neredesin? Tyson! Gel oğlum, Tyson aldı başını gitti vallahi. Vallahi burada yol varmış da işte bilgisizliğimize denk geldi. Neyse iyi bir spor yapmış olduk. Ben sana bir şey diyeyim, ben buraya her gün gelsem bak kilo vermek istiyorum ya. Değil mi arkadaşlar? Burada iyi kilo veririm ben. Evlatlarımı da hepsini sırasıyla getirelim abi. Bir dahakine hangi çocuklar gelsin yorumlara yazın arkadaşlar. Acayip bir efor sarf ettim ve hava soğuk ya, ben soğuk havayı çok severim biliyorsunuz. Acayip dinç zinde tutuyor beni, öyle böyle değil. Aa bak şurası donmuş. Ne orası? Göl mü? Ha, kar erimiş herhalde oraya, çukura. Abi çok güzel ya. Hadi bakayım gel. Aha bak bak bak. Ayak izi burada da var, gel. Bak. Abi bak bu ayı bak. Bak her iddiasına girelim. Bu kadar büyük ayak izi ayı. Bak başka bir şey değil. Ayı şimdi çözdüm mantığı bak. Buraya su içmeye gelmiş, gördün mü? Bak. Buraya su içmeye gelmiş ayı. Anladın? Bak buraya su içme. Bak bak pençelere bak. Ver bak şuradan çık. Buradan çık. Bak pençe görünüyor bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördün? altı pençeli. Ayının kaç pençesi var? altı. Doğru mu? Ee, ben söylüyorum daha işte. Burası ayı yatağı. Carlos bak Marla'ya bak, suya girdi. Carlos dedim ya vallahi billahi. Carlos'umu andım. Oh lan Marla boğulacaksın kız manyak. <laughs> Ne geziyorsun orada? Gel girme suya gel. Evlatlar nasıl mutlu oldu vallahi. Hadi gençler. Arabaya doğru gidelim. Bize çiftlik yolu göründü, hadi bakayım. Yeter bu kadar. İyi oynadık. Oh. Tyson baba sen ne kadar hızlısın oğlum ya. Tyson jet gibi arkadaşlar. Kameraman da jet gibi olsa iyi olacak da. Tyson jet gibi uçuyor. Oh. Buraya sana bir şey diyeyim mi? Gece gelmek lazım. Bak ayıyı görsek gece görürüz. Gündüz şimdi o bizim sesimizi alıyor, gelmiyor. Buraya bir yem koyacaksın, tavuk mavuk. Oraya bir kamera. Anladın? Ondan sonra sen ayıyı bak izle ondan sonra bak. Ayı ondan sonra nasıl geliyor? Tyson hemen arabanın yanına gitmiş, gideceğimizi biliyor. Hadi bakalım. Gelin gençler. Bugün de arkadaşlar evlatlarla daha geldik. Güzel bir anı oldu benim için. Gene çok şükür sağ salim yırttık abi. Ayı izlerine rastlamadan. Yani ayıya rastlamadan daha doğrusu. Zaten rastlasak da bir sıkıntı yok. Yanımda Kraliçe Marla'yla Tyson Baba da vardı. Aa bak ben önce ne demiştim? Demiştim ki Tyson Baba'yla Hades arkadaş. Hatırlıyor musun sen?
Hades babayla dedim <laughs> bana nasıl bir sıçtık. Hades. Hades'le Tyson dedim ormana getireyim mi demişim. Bak ben onu nasıl unuturum ya. O zaman bir dahakine Hades'i de alıyoruz. Hades. Tyson. Gördün sesi. Yankı yaptı. Marla nasıl bir sıçtı mübarek. Burası koktu ya. Açık hava koktu ya. Allah Allah. Hades, Tyson, Marla. Başka kim olabilir? Uyumları düşünüyorum. Bir de Faysal gelsin, Faysal. Hadi bakayım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.